Yeni yılda kendine hatırlatman gereken şeyler var. Problemsiz bir hayat yoktur. Hayatında problem olması senin problemli biri olduğun anlamına gelmez. Yaşadığın, büyüdüğün ev kaderindir lafına asla inanma. Çünkü farkındalıkla bilinçaltında kalan pekişmiş aile dinamiklerinden kurtulabilirsin. Tercihlerimiz bizi kaderimize yakınlaştırır. Yetersiz, başarısız, suçlu hissetmen senin öyle biri olduğun anlamına gelmiyor. Otomatik olumsuz düşünceler ya da ara inançlar dediğimiz şeyler seni öyle hissettirebilir. Bir şeyi sadece öylece hissetmiş olman sen de onun kesin olarak olduğu anlamına gelmeyebilir. İnsanları düzeltmek senin görevin değil. Sen sadece kontrolün olan şeyleri, yani sadece kendini düzeltebilirsin. Hayattaki değerini başka insanların cetveliyle asla ölçme. Üzüldüğünde ağlıyorsan ve karşındaki kişi seninle aynı tepkileri vermiyorsa senin kadar üzülmediği ya da seni sevmediği anlamına gelmiyor. Çünkü herkesin tepkileri duruma göre farklı olabilir. Belki de bunu söyleyeceğim en önemli şey şu olabilir. Herkesi mutlu etmek gerçekten imkansız. Asla unutma bunları. İyi yıllar.